Sözleşme, yani eksiyle gediğiyle toplumu bir arada tutan sözleşme. Ee, şimdi burada toplum tamam gözaltılara, operasyonlara falan filan biraz alıştı da bu iş büyüyecek herkes biliyor da ama hani bir casuslukla suçlanacağı bir operasyonel döneme gireceğini bilmiyor. Yani yeni bir dalga geliyor gibi hissiyatım o. Bu çok e, enteresan. Bir de şöyle bir şey var. Şimdi e, yargıya kimse parmak sallayamaz diye e, Erdoğan bir konuşma yaptı. Daha e, dün ya da bugün, dün.
Dündü.
Dündü ve ama şöyle bir şey de var. Ee, biz iki grup konuşmasını, A K P Gençlik Kolları'nın kongresini falan da gördük bu hafta. Şöyle bir durum var. E, bu gezi olaylarına benzeyen olaylara izin vermeyiz de, de, denip e, gözü keskin ak gençlik yani işini bilir. Onu da böyle sokağa çağıran mealen, zımnen ya da dolaylı olarak bir şey gördük. Ee, e, yine e, Devlet Bahçeli'nin sanıyorum yine grup konuşmasında kınında yorgun duran kılıç gibiyiz. Ona benzer bir ifade. Evet. Yine böyle on iki Eylül'ü, C H P'yi de doğrudan isim vererek nasıl bir sözleşmedir bu? Nasıl toplum bir arada duracak? Yani basın ifade ve e, e, toplanma özgürlüğü var. Mesela bugün de İmamoğlu'ya destek için gelenleri o meydanda görünce adli yönde acaba hani bu gözü keskin gençlik mi gelecek karşısına, o mu çıkarılacak diye. Yani nereye gidiyoruz buradan baktığınızda bir anayasal düzen açısından da iktidarın pozisyonunu nasıl görüyorsunuz?
Ee, şimdi önce şunu söyleyeyim. Anayasanın otuz dördüncü maddesi e, önceden izin almaksızın silahsız, saldırısız toplantı ve gösteri yürüyüşü düzenlenebilir diyor. E, orada bir siyasetçi e, ifade vermiş ve konuşma yapıyor. Elbette ki anayasal bir hakkın kullanımı ve polisler dışında kimsede de silah yok, saldırı yok. Saldırı da polislerden geliyor, silah da onlarda var. Buna rağmen çekilmediler ve e, bir e, toplantı yapılmış oldu. Bunlar tamamen anayasal haklara sahip çıkan, bundan vazgeçmeyen e, eylemler. E, ama kriminalize ediliyor bu eylemler. Bütün anayasal haklarımız kriminalize ediliyor. Anayasal düzen tamamıyla değiştirilmek isteniyor. Doğrusunu isterseniz e, uzun süreler bu tür başkanlık rejimleriyle ilgili çalışmalar yapmış bir insan olarak karşılaştırmalı bilgiler ışığında şunu söyleyebilirim. E, Türkiye'deki gibi rejimler, biz bunlara rekabetçi otoriter rejimler diyoruz. Yani bir tür rekabet var ama adil ve özgür bir rekabet ortamı yok. Bununla birlikte iyi kötü işte bir sandık, bir seçim, bir rekabet var. E, fakat bu rejimler her zaman stabil hale gelemiyorlar. Yani istikrar kazanamıyor.
E, her şeye rağmen rıza üretmesi gerekiyor. Bu rızayı artık üretemiyor. Çünkü bir yandan da yağmacı rejimler bunlar. Yani kamu kaynağı yağmasını çok yoğun miktarda yaptıkları için e, er ya da geç büyük bir ekonomik iflas getiriyorlar. Böyle bir durum olduğu zaman manipülasyon sepetinizde de artık atacak bir şey kalmadığı zaman bir yol ayrımına geliyor bu rejim. Ya demokrasiye dönecek ya da rekabetsiz bir otoriterliğe geçiş yapacak. Daha baskıcı, içinde rekabet olmayan belki seçim olabilir ama ciddi bir rakip istemedi. Şimdi benim gördüğüm rejim artık rızayı e, siyasi sadakati satın alacak şekilde kamu kaynağı da çok daraldığı için üretemiyor.
Hı hı.
Ve bu noktada şöyle bir e, geçiş yapmak istiyor. Artık ciddi bir rakibimin olmadığı, rakip olarak ciddi biçimde beni zorlayabilecek gördüğüm herkese yargı eliyle e, siyaset yapma hakkını elinden alırım, içeri alırım. Bir şekilde sistematik olarak bunu bunlara karşı çıkabilecek kitleleri de, kitlesel hareketler de yine bu rejimlerde çok patlama şeklinde ortaya çıkabiliyor. Hem ekonomik hem siyasal çok sayıda baskı olduğu için bundan da korkuluyor besbelli ki böyle bir şey süreç içinde istenmediği için hem bir yandan tehdit ediliyor, bir yandan böyle söyleniyor.
Hı hı.
E, bir yandan da şöyle bir parantez açayım. E, Can e, hala hapiste, e, yani e, o zaman Anayasa Mahkemesi'ne Devlet Bahçeli çok büyük parmak sallamıştı ve Sayın Cumhurbaşkanı da ben tanımam Anayasa Mahkemesi e, işlerini,
Hı hı.
Kapatılsın dediler hatta yani.
yani Anayasa Mahkemesi kapatılsın.
Bahçeli kapatılsın dedi.
Bir de şunu biz tabii anayasa hukukçusu olduğumuz için takip ediyoruz. A Y M ne zaman önemli bir karar verecek olsa o hafta A Y M tehdit ediliyordu. Ee, Devlet Bahçeli tarafından veya o dönemin İçişleri Bakanı Soylu tarafından. Yani bunlar aslında yürütme erkini kullananlar yargıya baskı yapacak güçtedir, yargıyı etkileyecek güçtedir. Muhalefetin zaten böyle bir gücü yok. Yani o yasaklar, o adil yargılanma ile ilgili söylenenler zaten yürütmenin sahipleri için, iktidar sahipleri için söyleniyor. O tarafta bunu yapıp öbür tarafta da bunu. Yani şimdi dediğim gibi toparlarsam, bu söylediklerimi bir araya getirirsem, rejim daha rekabetsiz bir otoriterliğe geçiş denemesi yapıyor.
Hı hı. Peki.
Ee, ama bir yandan da demokrasi talep eden toplumsal güçler var.
Hı hı.
Ee, onlar da buna karşı bir direniş gösteriyorlar. Ee, ve tabii ekonomik olarak da e, refahtan pay alamayan geniş yoksul kitlelerin mutsuzluğu, memnuniyetsizliği de ciddi biçimde ortaya çıkıyor. Ee, bir yandan da geçmiş dönemlerde çokça e, nefret söylemleriyle üzerlerine saldırdıkları siyasal kitlelerin de oyunu alma çabası içerisinde bulunuyorlar. E, şimdi bu kendilerine e, kıstırdıkları o <laughs> o köşeden e, nasıl çıkacaklarını bilemiyorlar. Yani biliyorsunuz bir yandan da e, DEM Parti ile yürüttükleri bir çözüm süreci diye bir şey söyleniyor.
Hı hı.
Hani toplum demokratikleşmezken e, bu yeni anayasa nasıl yapılabilir? E, bunlar hep havada kalan şeyler oluyor. Ama dediğiniz gibi demokratik rejimlerde anayasa her vatandaş için hakların güvencesidir.
Hı hı. Peki.
Devleti yönetenlerin yetki sınırını belirler.
Hı hı.
Temel amacı siyasi iktidarı sınırlamaktır demokratik rejimlerde anayasaların. Yetki anayasadan kaynaklanır. Orada verilmeyen hiçbir yetki kullanılamaz. Kullanılırsa hukuksuzdur, yetki gaspıdır. O onları sınırlayan bir belgedir. Ama otoriter rejimlerde de anayasalar vardır ve önemlidir. Ama işlevi bu değildir. Sınırlamaz, hak da vermez.
Peki.
Sadece zulmü meşrulaştırmak için yapılır ve onun için vardır.
Hı hı. Peki hocam.
Şimdi anayasanın anlamı, içeriği değişecek. Biliyorsunuz dokunmadıkları bir yer kalmadı bu anayasaya. Bir tek temel haklarla ilgili kısmımız kaldı. Ee, onun dışında zaten <laughs> yargıyı, yasamayı, yürütmeyi epey elden geçirdiler.
Hı hı.